Jon Yabanılılara Qhorin Yarımel'in emriyle katılmıştı. Onlarla birlikte at sür, yemek ye ve dövüş demişti korucu öldüğü günden önceki gece ve gözle. Ama Jon gözlediklerinden çok az şey öğrenmişti. Yarımel, Yabanılıların kasvetli ve çıplak ayaz dişe bir silah aramak için çıktığından şüpheleniyordu. Bir güç. Suru kıracak amansız bir büyü. Böyle bir şey buldularsa bile ne kimse bununla ilgili açık açık böbürleniyordu ne de Jon'a gösteriyordu. Mance Rayder da planlarından ya da taktiklerinden bahsetmemişti. O ilk geceden sonra adamı birkaç kez daha uzaktan görmüştü Jon. Mecbur kalırsam onu öldürürüm diye düşündü. Bu ihtimal Jon'u mutlu etmiyordu. Bu haysiyetsiz bir cinayet olurdu ve Jon'un kendi ölümü anlamına da gelirdi. Buna rağmen Yabanılıların suru geçmesine, kış yarını ve kuzeyi, hendek mezarları ve dereleri, beyaz limanı, taşlı kıyıyı, hatta boğazı tehdit etmesine izin veremezdi. Stark hanedanının erkekleri 8000 yıl boyunca insanlarını böyle yağmacılara karşı korumak için yaşamış ve ölmüştü. Ve piç ya da değil, Jon'un damarlarında Stark kanı akıyordu. Üstelik Bran ve Rickon hala kış yarında. Üstad Luwin, Sir Rodrik, yaşlı dadı, barınakbaşı Farlan, dökümhanesindeki Mickon, ocaklarının başındaki Gage, tanıdığım herkes, sevdiğim herkes kış yarında. Sevdiği insanları Çıngıraklı'nın, köpek başlı Harman'ın ve Tenin kulaksız Magnar'ın insafından korumak için yarı hayranlık duyduğu ve neredeyse hoşlandığı bir adamı katletmesi gerekiyorsa yapardı Jon. Yine de onu bu tatsız görevden esirgemeleri için babasının tanrılarına dua ediyordu. Sırtında yabanılların sürülerini, çocuklarını ve hasat hazinelerini taşıyan ordu hareket ediyordu ama yürüyüşü ağırdı ve yağan kar ordunun ilerleyişini daha da yavaşlatmıştı. Kafilenin büyük kısmı dağ eteklerini aşmıştı artık.
Soğuk bir kış sabahındaki bal misali Süt Nehri'nin batı yakasındaki aşağı kıyısından aşağı akarak tekinsiz ormanın kalbine giden nehir yatağını takip ediyorlardı. Ve John biliyordu ki ilk insanların yumruğu yakında bir yerde ağaçların üzerinde yükseliyordu. Evet, John gece nöbetçilerinin en son saldırıya uğradığı yer, hani Chet bölümünde Samuel Chet'in gözünden nöbetin ötekiler tarafından saldırıya uğramasını izlemiştik. Chet ve köpekleri döndüler, geldiler, hazırlandılar ve 3 boru çalınmıştı. Bu 3 boru çalındıktan sonra bunların ötekilere ait olduğu söylenmişti. En son gece nöbetçileri ilk insanların yumruğundaydı. O bölgedeydi. Ve John biliyordu ki ilk insanların yumruğu yakında bir yerde, ağaçların üzerinde yükseliyordu. Gece nöbetçilerinin 300 atlı, silahlı, hazırlıklı kara kardeşi için ev olan kadim kale. Yaşlı ayı yarım elin yanı sıra başka keşifçiler de göndermişti. German Buckwell ya da Thorin Smallwood. Dağlardan aşağı inen şeyin haberleriyle birlikte şimdiye kadar dönmüş olmalıydı. Mormont kaçmayacak diye düşündü John. O yaşlı ve çok yol kat etti. Saldıracak ve sayılara lanet okuyacak. John yakınlarda bir gün savaş borularının sesini duyacağını biliyordu. Ve <clears throat> ellerinde soğuk çelikleri, uçuşan siyah pelerinleriyle yabanların tepesine binen bir sıra süvari görecekti. 300 adam kendi sayılarının 100 katını öldürmeyi umut edemezdi elbette ama bunun gerekli olacağını da düşünmüyordu John. Yaşlı ayının 1000 kişi öldürmesine gerek yok. Yalnızca bir kişi. Yabanılları bir arada tutan tek şey Mance. Surun ötesindeki kral elinden gelen her şeyi yapıyordu ama yabanılılar hala ümitsizce disiplinsizdi. Ve bu durum onları zayıf kılıyordu. Fersahlar uzunluğunda bir yılana benzeyen yürüyüş hattı içinde nöbetin adamları kadar amansız savaşçılar vardı. Bu doğruydu fakat savaşçıların üçte biri kafilenin iki ucunda, köpek başlı harmanın öncü kuvvetinde ve devlerden, yaban öküzlerinden, ateş fırtınalarından Ateş fırlatanlardan oluşan vahşi artçı kuvvette yer alıyordu. Diğer üçte biri Mance Rayder'la birlikte merkeze yakın at sürüyordu. Ordunun muazzam erzak yığınını taşıyan arabaları, kızakları ve köpekleri arabalarını koruyordu. Son yaz hasadından kalan her şeyi koruyorlardı. <clears throat> Geri kalanlar Çıngıraklı, Tormund dev felaketi ve Ağlak gibi liderlerin altında küçük çetelere bölünmüştü ve gözcü, süvari, toplayıcılar, kamçıcılar olarak hizmet ediyorlardı. Kafilenin çok intizamlı hareket etmesini sağlayabilmek için sıra boyunca hiç durmadan bir aşağı bir yukarı at koşturuyorlardı. Daha da çarpıcı olan her 100 yabanıldan sadece biri atlıydı. Yaşlı ayı bir mızrak gibi işlerine dalacak diye düşündü. Ve bu olduğunda Mance Rayder tehdidi zayıflatmak için merkez kuvvetleriyle birlikte takibe başlayacaktı. Mance takibin ardından gelecek dövüşte yenilirse Sur bir yüzyıl daha güvende olur diye tahmin ediyordu Jon. Ama yenilmezse... Jon kılıç elinin yanık parmaklarını esnetti. Uzun pençe atın eğerinden sarkıyordu. Büyük piç kılıcının taştan oyulmuş kurt başlı kabzası ve yumuşak deriyle kaplı sapı Jon'un kolayca ulaşabileceği kadar yakındaydı. Saatler sonra Tormund'un çetesini yakaladıklarında kar yağışı iyice artmıştı. Av kokusu alan hayalet yolda onlardan ayrılmış ve ormanın içinde kaybolmuştu. Gece kamp kurmak için durduklarında Ulu Kurt geri dönecekti. En geç şafak vakti. Ne kadar uzağa giderlerse gitsinler hayalet her zaman geri gelirdi ve görünüşe göre Ygritte de öyle. Pekala dedi kız Jon'u gördüğünde. Şimdi bize inanıyor musun Jon Kar? Mamutların sırtındaki devleri gördün mü? Jon bir cevap veremeden Tormund bağırdı. Karga aşık oldu. Biriyle evlenmeye niyetli. Bir dev lady'yle mi? Uzun mızrak Reek güldü. Hayır, bir mamutla, diye kükredi Tormund.
Jon atını yavaşlatıp yürümeye başladığında Ygritte de onun yanında yola koyuldu. Kız Jon'dan 3 yaş büyük olduğunu iddia etmesine rağmen ondan 15 santim kısaydı. Ama kaç yaşında olursa olsun Ygritte minik ve zorlu bir şeydi. Onu çığlık geçidinde yakaladıklarında taş yılanı kız için mızrak karısı demişti. Ygritte evli değildi ve silah olarak boynuz ve büvet ağacından yapılmış kıvrımlı bir kısa yay tercih ediyordu. Buna rağmen mızrak karısı onun için uygun bir isimdi. Jon'a kardeşi Arya'yı hatırlatıyordu. Biraz. Arya daha küçük ve ihtimalle daha sıskaydı gerçi. Giydiği kat kat kürkler ve deriler yüzünden Ygritte'in ne kadar dolgun ya da ne kadar zayıf olduğunu söylemek zordu. Şu anda merak içinde. Kürkün içinde ne var? Son devi biliyor musunuz? Ygritte bir cevap beklemeden devam etti. Son devi biliyor musunuz? Doğru düzgün söyleyebilmem için benimkinden daha pes bir sesin olmalı, sonra söylemeye başladı. Ah, şarkıya başlıyor Ygritte. Ah, ben son devim. İnsanlarım bu dünyadan göçtü. Tormund şarkının sözlerini duyunca güldü. Karların arasından doğduğumda dünyaya hükmeden büyük dağ devlerinin sonuncusu diye kükredi. Uzun mızrak Rick de şarkıya katıldı. Ah, küçük insanlar benim ormanlarımı çaldılar. Çaldılar nehirlerimi ve dağlarımı. Vadilerime bir büyük sur çektiler. Ve avladılar derelerdeki bütün balıkları. Ygritte ve Tormund şarkıya uygun kocaman seslerle adama karşılık verdiler. Tormund'un oğulları Torek ve Dormund da pes seslerini şarkıya ekledi. Onların ardından kızı Munda ve geri kalanlar koroya katıldı. Diğerleri ritim tutmak için mızraklarını deri kalkanlarına vurmaya başladı. Sonunda bütün savaş çetesi yol alırken şarkı söylüyordu. Taş kalelerinde ateşler yaktılar. Taç kalelerinde keskin mızraklar yaptılar. Ben dağlarda yalnız yürüyordum.
Tek gerçek dostlarım gözyaşlarımdı. Beni gün ışığında köpeklerle avladılar. Beni gece vakti meşalelerle avladılar. Devler ışıkta yürürken hala <clears throat> küçük adamlar dik duramaz asla. Ah, ben son devim. Şarkımın sözlerini iyi öğrenin. Çünkü ben gittiğimde sesler susacak ve sessizlik çok, çok uzun olacak. Şarkı bittiğinde Ygritte'in yanaklarında gözyaşları vardı. Neden ağlıyorsun diye sordu Jon. Yalnızca bir şarkıydı. Hala yüzlerce dev var. Onları daha yeni gördüm, dedi. Ah, yüzlerce dedi kız öfkeyle. Sen hiçbir şey bilmiyorsun John Carr. Sen John. John kanatların beklenmedik sesine döndü. <clears throat> Burada beklenmedik bir şey oluyor.